Şimdi bugün arkadaşlar yepyeni bir seriye başlıyoruz. Amacımız sıfırdan çıkabildiğimiz en yüksek ranka çıkmak olacak. Bu video özel aranızdan bir arkadaşımıza yağmacı karambitli hesabı hediye etmek istiyorum. Şimdiden videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi bugün arkadaşlar yepyeni bir seriye başlıyoruz. Amacımız sıfırdan çıkabildiğimiz en yüksek ranka çıkmak olacak. Tabii ki bunların yanında sadece arkadaşlar shotgun yani pompalılar olacak. Mesela bunlar da nelerdir? Shorty, Bucky, Judge olarak sıralanacak. Bakalım bu şekilde çıkabildiğimiz en yüksek rank ne olacak? Bana soracak olursanız bir diamond falan görürüz diye düşünüyorum. Hemen başlayabiliriz ve özellikle arkadaşlar Omen'ı tercih ettim. Neden böyle bir şey yaptığımı zaten şu anda az çok anlamışsınızdır diye
Seni seçtim çünkü sen farklısın.
tahmin ediyorum ve düşünüyorum. Oh, bugün rahatım, bir şöyle rushlama derdi yok. Burada bekleyeceğim canım, geleni patlatacağız. Oğlum bizim takım tüm killleri bitirdi lan, ne oluyor? Bence Yoru buraya gelir diye düşünüyorum. Yorucum gel canım, bak pompalayacağım, çok bir şey yapmayacağım. Onu da vurdular. Kim kaldı geriye? Maşallah maşallah. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bunları gönül almak isterdi. Bak bir sürü şerif var ama alamadım.
Var.
Şimdi arkadaşlar sıkıntı yok. Süper. Doldur mermi canım. <laughs>
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun.
Çok ama çok eğlenceli bir seri olacak. Şimdiden videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizden rica ediyorum. Biz Demir 3 normalde Demir Elo'da oynuyoruz. Sesten Simbur'a. Bu el aklımda çok güzel bir plan
Evet. Ne diyor?
var arkadaşlar. Direkt şuraya C'mi atacağım. Bunlar zaten genellikle midden oynuyorlar. Hemen başlarım hızlıca. Omacım hadi bak seni seçtim, lütfen bana yaşattır o hissi. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Sen ne yapıyorsun burada? Tadına baktın mı şişimin? Ayrıca videonun başında bahsetmiş olduğum gibi yağmacı karambitli hesap çekilişine katılmayı unutmayın. Ve şu anda da bu hesabın rankı Demir 3 olması gerekiyor arkadaşlar. Demir 3 veyahut da Bronz 1 o aralıklarda olması lazım. Yani bu hesabı anlayacağınız çıkartabildiğimiz ranklara kadar çıkartacağız.
Ya bir şov yapayım mı?
Ne yapacaksın?
Şov.
Şov mu yap bakalım?
Bekle yapıyorum.
Oğlum ne kadar tatlı lan çocuk. Yapmayacağım mı? Gerçekten çok garipler arkadaşlar. Kimin ne yaptığı belli değil. Geliyorum geliyorum geliyorum. Hemen körümü attım. Şimdi diğerleri de hemen şu aradadır. Geliyorum, bekle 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 bekle. Ben geldim ben geldim. Ben vuracağım onu. Ben vuracağım. <laughs> Hadi bakalım bu sefer A'ya gelin lütfen. Bekliyorum sizi. Aha geliyor. Oğlum niye vuruyorsun? Ya Phoenix niye vuruyorsun kardeşim bana bir ya? Geliyorum geliyorum geliyorum. Geldim. Deniyorum arkadaşlar. Denemem lazım. Süper. Güzel. Hemen smoke atıyorum. Sıkıntı yok. Şimdi diğeri de orada. Spike'ı yaralayabiliriz.
Allah.
<laughs> Çok eğleniyorum şu anda. Vallahi mükemmel ya. Of, silahlara bak, silahlara. Keşke bunları. Dur alalım, takım arkadaşlarımızı atalım, bence daha iyi olur. Alamıyorum. Ha. Aa! Oğlum bu nasıl bir hesap böyle, bir saniye ya. Arkadaşlar mesela mermi değiştirirken F'ye basıyorum bu hesapta. Silah almak için R'ye basıyorum. Anormal bir hesap.
İki tane kırmızı kol. Bunlara böyle güçlü davranacaksın.
Tamam, şimdi bu el ultim var. Hemen base'lerine bir ulti sallayacağım. Sonrasında şu midden şöylemesine geleceğim. Zaten midden bunlar sürekli bir fight içinde. Hemen şimdi şöyle bir atalım ultiyi base'lerine. Tamam, bir şey yok. Bu ne oğlum öyle? Hepsi orada bekliyor. Oğlum bu kapı niye? R'yi almışlar. Tamam, şu an midden gelemezler. Mid'i kapattık. Yüksek bir ihtimalle main'den üstümüze koşacaklar. Eğer ki main'den gelmiyorlarsa şu anda CT'den yavaş yavaş şöylemesine geliyor olabilirler. O yüzden şurada bekleyeceğim. Yerim şu an 10 numara 5 yıldız. Elimde 2 tane pompalı shotgun var. Üstüme öldüler gel öldüler kardeşim. Şöyle bir tane fake smoke atayım arkadaşlar oraya.
Gördün mü lan?
Beni gördün mü lan? Çok kritik. Beyler AFK yazsanıza, çabuk AFK yazın. AFK yazın. Tamam.
Şurada Vandal var oynuyor işte, ne bekliyorsun amına koyayım?
Hayır, pompalı oynayacağım. Aa! Çocuğun aklı çıktı. At. Hayır sakın. Sakın bana bulaşma sakın. Diamond oğlu sakın. Gidin buradan aman. Eriyordum sensiz. Muma düşmüş kalbi. <laughs> Gel sana Sage, bunu hediye edeyim Sage'im, gel. Al bunu. Yani bunlar neyin pisi gibi takımdaki herkes mesela, ben çok merak ediyorum. Biraz da arkadaşlar Bucky oynayalım ve Shorty'mizle oynayalım. Zaten üçünü beraber oynamam gerekiyor bu seride, biliyorsunuz ki. Gel Neon. Oo! Oğlum nasıl ölmüyor adam? <laughs> Elma çiçek açmış yaz mı gelecek? Elma çiçek açmış yaz mı gelecek? Birisi A'ya gelip onu... Allah'ım başka bir şey size olacakmış demek ki. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle kendimi şuraya bir atayım. Base'de birisi var, hemen onu öldürmem gerekiyor. Koş koş koş. Ha! Hatta şöyle bir şey yapalım. Şuraya smoke atalım arkadaşlar. Üstüne bir kör atalım. Direkt C'yi atalım. Zaten buradan böylemesine yürüyor onlar sol tarafa doğru. Şimdi hemen smoke atacağım oraya hızlıca. Şöyle C'yi de açacağım. Beni gördü ama bu arada. Okey, sıkıntı yok. Canım tutar mısınız beni? Smoke atıyorum ki göremesinler, gelemesinler. Mükemmel bir smoke. İlk defa bunu oynuyorum. <laughs> Boy. <laughs> Hem tilt oluyorlar hem kill aldıkça eğleniyorum. Kahkaha atıyorum arkadaşlar ama yani gülünmeyecek gibi değil bence. Şimdi biraz bekleyeceğim. 1, 2, 3 basabiliriz ulti, tamamdır. Güzel. Kimse yok, tahmin ettiğim gibi. Süper işliyor, tıkırında işler. Aha aha. Wow kuzum nasılsın inşallah. <laughs> Yeah! Eğer Phoenix sana bir mermi atmazsan oyunu sil lütfen, olur mu? Adam gitti bombayı kurdu ama sen bilirsin canım. Şu anda Phoenix Neon'a one tap atarsa aranızdan bir kişiye 1200 VP yorumlardan anlık olarak başlayalım hadi. Hadi lan Phoenix yap bakalım. Bekliyoruz. O an gelecek mi? Bir mermi sadece arkadaşlar. Headshot bitti. Geliyor. One tap! Olsun be, ne olacak? Ya gerçekten bu demirlerde, bronzlarda bir anormallik var. Mesela bu adam niye burayı izliyor? Hayır olsun ne ba? Hemen şöyle bir shoulder bak. Direkt hit'i gördüm arkadaşlar. Shoulder pick atmaların faydaları bu. Mid'de bayağı bir kişi var. Biraz sakinleşmemiz gerekiyor. Şöyle oyun biraz soğusun. <laughs> Ya aldım cebe attım kaçtım hemen. Tabii ki bu hesaba bir tane short skin almamız gerekiyor arkadaşlar. Bunun için de mağazayı her gün kontrol edeceğim. Güzel bir short gelirse mesela Chaos olabilir, Araxis olabilir ya da Oni olabilir. Neptune da olabilir. Yükseltilebilir bir short skin olsun. Mesela şu anki bak gibi hemen alacağız. Bir şöyle shoulder. Bak orada görüyor musun? Beni de beni kesiyor. Beni vuracak utanmadan. Hemen şuraya şöyle bir kör. Smoke'un içine bir TP. Görüşürüz. Pat! Yat aşağı. Hemen takıma destek olmak amacıyla şöyle şunları bir atalım. Baba bak nasıl kaçtı görüyor musun? Lan oğlum adam zaten görmedim. Hop şöyle solda birisi var mı? Yok zaten olsa şu ana kadar çoktan arkadaşlar patates olmuştu orada. Hemen bir tane daha smoke atıyorum. Smoke'tan smoke'a teleport. Oğlum Jett ne ara geldi? Sabahtan beri midden açılan adamlar ben mid'e geldim diye şu an gelmiyorlar. Hayır olsun inşallah. Oraya bir tane daha smoke atacağım arkadaşlar. Çünkü mid'e OP kesiyor şu anda. Oğlum aklım çıktı, sen ne yapıyorsun burada? Ne? Lan onu ben vuracaktım. <laughs> Vurdular, kili çaldılar ya. Tamam, eğer ki B'de birisi yoksa arkadaşlar bizim taktik.
Bir daha vardı.
Oğlum sen ne yapıyorsun burada? Ah bir de vurabilsek uzun. Bu sefer direkt şöyle.
Cidden geçti herhalde be.
Hemen arkadaşlar körümde bir atacağım. Belki Reis burada olabilir. Yok tamam. Şu anda mesela armorum 40. Siz benim yerimde olsanız armor alır mıydınız arkadaşlar? Sadece 10 için tabii ki de alınmaz yani. Almak bunu hata. Ama şu anda paramız full stack olduğu için alabiliriz. Zaten 12'ye 8 son rounddayız. Bakalım bize artı kaç verecek veyahut da hangi ranka da atacak. Bir tane körümü şöyle yakında bekleyenlere atıyorum hemen. Lan! Oğlum ne oluyor?
Alo! Alo!
Ne oluyor lan öyle? Ha! Sıkıntı yok. O fake'i verdim mi verdim, hemen kaç. Tamam. Kendimi şöyle şuraya bir atayım. Şimdi arkadaşlar direkt buradan koşacağım. Hey Reis buraya kadar geleceksin canım benim. Merak etme Sovacığım, ben seni koruyorum. Tamam. Görüşürüz. Son kill alarak da maçı bitiriyoruz arkadaşlar. Bakalım artık kaç verecek. O beklenen an geliyor. Sadece Judge yani shotgun oynayarak kaç kill almışız? Toplamda 17 kill almışız. Bence bu elo'ya göre gayet ideal bir kill arkadaşlar. Oyun bulduk. Canım kaç harf verdim göstermeyecek misin ya? Burası da bomboş ve artı 30 almışız. Maşallah. Ranklara baktığımız zaman da arkadaşlar zaten görebiliyorsunuz. Bronz düşler, gümüşler falan gelmiş ve bunlara rağmen bu kadar kill almamız süper oldu. Tabii ki bir o kadar da eğlenceliydi. Bol bol kahkahalı bir maçtı. Bu sayede yapmış olduğumuz serinin ilk bölümünü bitirdik. Ve bir videomuzun daha Sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken yüzünüz ufak da olsa bir tebessüm olmuştur. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, seviliyorsunuz. Kocaman bir kalp.